Birbirinize karşılıklı olarak birbiriniz hakkında düşündüğünüz şeyleri söyleyeceksiniz.
Çınar'cığım hoş geldin.
Hakaret, küfür yasak. İtmek, çekmek, ısırmak
Konuşamayacağız.
Bizimki
Yasak.
yok.
sessiz geçecek.
5, 4, 3, 2, 1. Tuğkan Bey başlayın.
Evet, baştan söyleyeyim. Her zaman olduğu gibi yalanlarını dinlemek için
Abi çok zor bir yarışma. Ben şimdiden gerildim ya. Bana böyle bir şey olsa var ya korkardım.
karşına geçtim.
Videonun FPS'i mi düşük?
Ama senin ne kadar yalancı bir adam olduğunu burada açıklayacağız gibi.
Vallahi ben şöyle başlayayım. Öncelikle o kadar da yakışıklı bir adam değilsin. Yani Caddebostan'a insem senden 10 tane bulurum.
Bulursun.
Belki bir tık üstüsün.
Bulursun bu arada.
Belki iki tık.
Yani bu konuda bu kadar detaylı inceleme yapmanın sebebi sağdan soldan duyduğum, aslında erkeklerden hoşlandığınla ilgili bir yorum duydum. Bu yüzden bu kadar <laughs> analiz, bu yüzden bu kadar yakışıklılığa önem veriyorsun.
Yo, yani sen normal hayatında da çok yakışıklıyım diye dolaştığın için.
Abo.
<laughs> Lütfen, komik bir şey yok burada.
<clears throat> Evet. Vallahi ben her yayınına elimden geldiğince destek veriyorum. Ben de niye hiç yayın yapmadın?
Sen hiç yayın yapmadın mı?
Benim kanalımda.
Yani ben genelde davet edilmediğim yere gitmiyorum. Çünkü çok büyük bir yayıncıyım. Yani öyle kolay değil. Benim egolu bir insan olduğumu biliyorsun.
Evet. Herkes biliyor.
Yani söyleyeceğin şeyleri önceden tahmin edip iftira diyecektim. Ne denir ona? Açıklama.
İşte.
Neyse boş ver. Şimdi geç yayıncılık mayıncılık olaylarını da. Gerçekten sunucu olabileceğine inanarak mı geldin buraya? Ben öyle bir kabiliyet göremedim daha da.
Yok.
Program bitti çünkü.
Vallahi duyduğuma göre evine gelen moderatörlerine
Abi yazık ya. Böyle şeyler söylenir mi ya?
işkence yapıp çalıştırıyormuşsun. Cordyceps'ten duydum. 5 gün çocuğa yemek vermemişsin. Sadece su içirmişsin. Yalan mı?
Yani yemek yemeyen bir insan, şimdi o sadece çiğ köfteyle beslendiği için böyle yorum yapıyor. Yani acıktığı zaman çiğ köfte veriyoruz. Bir kedi maması gibi düşün.
Ama
Ama senin benim evime gelip de buzdolabını boşaltmalarından sıkıldım. Yani sürekli ben seni beslemek zorunda değilim. Üst katıma taşındın diye de sana abilik yapmak zorunda değilim. Moderatörlerimle yaşadığım moderatörlerin arasındadır.
ya çok üzücü bence.
Sen niye karışıyorsun buna? Ayrıyeten bir şey daha merak ediyorum. Sürekli bilinçaltına algı operasyonu oynadığını düşünüyorum senin insanlara göre.
Ne gibi?
Ne bileyim, yayınlarındaki tavırların, sürekli böyle bir Elraenn'le kavgalıyız tripleri.
Öyle bir trip mi var?
Ne oldu? Gerçekleri konuşuyorum diye bunu oyun mu sanmıştın sen?
Hayır.
Birbirlerine laf sokuyorlar.
Bu bir oyun değil. Yüzleşme.
İzlemesen mi? <laughs>
Sen not mu aldın?
Yo.
Sürekli bir aşağı bakıyorsun da.
Yo.
Yoksa aradığını mı bulamıyorsun orada?
Bayağıdır evlenmiyorsun.
Evet.
Evlilik evlilik. Ne oldu? Bir sıkıntı mı var?
Ne? Yo.
Yani çoluk çocuk falan
Ay
Sadece evlilikte mi
düşünmüyorsun.
abo 18 yaş altı gidin buradan.
çalışıyorum ya?
Vallahi bilmiyorum. Duyduğuma göre çevrede insanlar
Yani özetlemem gerekirse
Ya lütfen ya.
sarı kanarya değil de serçe diye
Lütfen. Ya lütfen, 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 lütfen.
bolluk seviyor. <laughs> Çok çirkin bir konuşma.
Ya evet, ne olur düzeltin.
Bir şey söyleyeceğim. Diğerlerini dinledin mi?
<laughs> dinledim.
Ne üzerine konuştular ben çünkü şu an gerçekten gömsem mi gömmesem mi bilemedim.
Abo.
Yani diğerleri böyle işte tadında. Sen diğerleriyle niye ilgileniyorsun? Sen kendinle ilgilen.
Annemle mi izleyin? Anneciğim lütfen anneler izlemesin.
Ne bileyim yani.
Çok üzülüyorum. Büyüklerim lütfen izlemeyin benim kanalım. Benim kanalım artı 18 bir kanal. Ne olur tüm <laughs> ailecek izlemeyin. Abla anneme selam söyle. Annemle izlesin. Lütfen büyüklerim ve küçüklerim izlemeyin beni. <laughs> Ben terbiyesiz bir kanalım. Ben tek annemler artı 18. Annemler artı 18 doğru. Tamam o zaman annelerinize karşı utandığım için çocuklarına böyle bir şey izlettiğim için çocuklarınıza <laughs> izletin. Yani izlemesinler işte. Ekse. Artı 64 izlemesin işte. Allah Allah.
Daha sana kolaylık olur diye. Çünkü kasıldım bir böyle bir rahatla ya.
<clears throat> Ben rahat.
Aynen.
Limon Tayfa'da oyun oynarken
Sen
Ekse seni döverim bak sus.
nereden okuyorsun bak sikerim.
<laughs> tırnağıma yazma.
<laughs> Nereye elini göster.
Hiçbir şey yok.
Limon Tayfa, evet, Limon Tayfa.
Limon Tayfa'da oyun oynarken bir kere kaptan olmak istedim. Beni kaptan yapmadı. Niye her şeyi sen mi leadleyeceksin?
Sence de öyle mi? Buna gönülde inanıyor musun? Sen niye bu kadar kaptan olma çaban mı var? Hep sen ol.
Bir kere olmak istedim.
Hep sen ol.
Bir kere olmak istedim.
Ben ömrüm boyunca kaptanlık yapmaktan yoruldum zaten.
Egoist olduğumda bir kere daha.
Evet. Ayrıca Limon Tayfa'da genelde hep trolleyip düzeni bozan sen olduğun için bazen düz ayak, sağlıklı bir yayın yapmak için benim önderliğe atlamam gerekiyor. Yani iyi bir yayıncı olmadığın için bunu söylüyorum. Öğrenmen gereken şeyler var diye.
Eyvallah.
Yani bunca senedir Twitch'tesin, daha hiç yayıncılığı öğrenemedin mi?
Yok ben böyle
Abi sıkıntı şu, adamlar karşılıklı olarak birbirlerini seviyorlar ve arkadaşlar. Yani nasıl laf soksunlar ki birbirlerine?
Değil mi? Troll.
İşte sevdiğim, şey yaptığım adamlara destek oluyordum.
Beni gerçekten sevdiğine inanmıyorum bu arada.
Hatta evet,
Bence sen...
Aa.
sevdiğime inanmıyorsun ama ilk hostumda sana ben atmıştım zamanında. Çok sevdiğim bir insan ama tanıdıkça öyle olmadığını anladım.
Efendim? Efendim Mete? Biraz gerildi de ben yumuşatmaya çalışıyorum. İyi kostümü sen bana attın.
Diyorlar ki, evet ben atmıştım.
Allah razı olsun. Yaptığınız iyilikleri konuşmayı seviyorsunuz galiba.
Diyorlar ki obez olmana bir sandviç kalmış.
<laughs> Ay bu ne demek ya?
Obez
Yok ya. Çok ayıp ama ya. Birinde böyle obez olmana bir sandviç kalmış ne demek ya? <laughs> Hayır, bir sandviç benzetmesi çok komik ya. Bir sandviç ne? <laughs> Obez olmana bir sandviç kalmış.
olmama. Obezlerle dalga mı geçti şu anlamadım.
Hayır, sağlık durumun için kötü bir şey.
Komik bir durum mu bu?
Hayır.
Ha, sağlık açısından. Sağlığına bu kadar düşkünsen
Evet.
bir şey diyecektim de demeyeyim. Ne diyorsun anlamıyorum ki. Hareket yapıyorsun anlamıyorum. Acımı yapıyorsun. Yani obez olup olmamam, yakışıklı olup olmadığım falan bu tip konular hep dış görünüş üzerine gidiyorsun ya. Kendinle ilgili acaba sıkıntıların mı var? Yani aynaya baktığın zaman kendini beğeniyor musun?
Beğeniyorum.
Güzel. Hani hatırlarsın bir yayında demiştim sana. Sen sananlardansın galiba diye. Bence de sananlardansın sen.
Ya yazık ya.
Bir şey söyleyeceğim. Bu saçını yandan indirme, kolye falan. Bir Twitch ortamında falan özendiğin biri var mı? Siyah saçlar önden, kolye.
Vallahi yok.
<laughs> Galiba özeniyormuş lan. <laughs> Açığa çıkardım galiba.
<laughs> Kim ki?
Yok mu?
Yani uzun saç ve kolye sadece dünyada sen ve benim yaptığımız bir şey değil.
Yok, ben öyle bir iddiada bulunmadım.
Arkadaki ne yapıyor?
Sen merak ettim yani.
Sen ne yapıyorsun? Bir dur bakalım, burada bir şey konuşuyorlar.
Zamanında 8 diye bir karakter vardı.
Vardı.
Senin de 3 numaraya saçını vurup küpe takıp böyle kaşlar maşlar ona çok benzediğim bir dönem vardı.
Hı.
Özenmeyi konuşuyoruz ya.
Sen o zamanlar 10 yaşındaydın lan. Hatırlıyor musun o zaman?
Yaştan da vurduk. Akıl yaşta değil baştadır.
Allah Allah.
Tabii. Özü.
Sence senin aklın başında mı?
Şimdi.
Hangi akıl? Ben bir akıl göremiyorum. Akıllı adam bir kere.
Yani bu biraz garip bir muhabbet olmuş. Ben anlamadım.
Şimdi senin kurduğun cümleleri kurmaz. Ben bugüne kadar hep sana 20 yaşındasın diye. Ki benim için hala
Abi düşünsene, en yakın arkadaşın karşısına geçirip diyecekler ki sana karşılıklı birbirinize laf sokacaksınız. Abo, dünyanın en korkunç şeyi ya.
20 yaşındasın. Fiziksel olarak. Akıl yaşından bahsetmiyorum. Sana her zaman
Deniz, bir dahaki yayın biz de yapmadık mı karşılıklı? Şşş. En yakın arkadaş mısın Ekse sen?
Şaka yapıyorum ya, canımsın. Ben asla birine laf sokamam ki ya. Gerçi Ekse'yi sürekli gömüyorum şimdi, laf sokamam diyeyim de. Bir video hazırlasınlar, Ekse'ye sürekli laf atıyorum. <laughs> Yani bir tek Ekse sana laf atıyorum sürekli, o da sevdiğimden. Bunu derken laf soktun. Evet, aslında alttan alttan bir sataşma başlattım. Yani laf soktum ve bu inanılmaz bir paradoksa döndü. Çünkü sen en yakın arkadaşım mısın diye laf sokarken aslında laf soktuğum için mantıken en yakın arkadaşım olmuş oldun. Ama soru kendisinin içerisinde farklı bir ironi barındırıyor. Anladınız mı? <laughs> Neyse, sadece gülen birinin laflarını aldırmıyorum zaten. Ya Ekse, sadece güldüğümü düşünüyorsun çünkü kalanları anlamıyorsun. <laughs> Aynen. <laughs> Ay salak Ekse ya. Uğraştığı kişiye bak. Döveceğim çocuğu ya. <laughs> Savaş başladı galiba. Bence başlamasın Ekse. Ekse var ya, sakın seni döverim. Seni var ya gerçekten döverim. Sakın. Sakın. Savaş mavaş yok, kendine gel. <laughs>
Kafanı
Neyse, devam etmeyeceğim. Bence de. <laughs> Bence de seni çok seviyorum biliyorsun. Aramız bozulmasın.
kullanman konusunda yol gösterdim. Ama gün geçtikçe anladım ki kafanı kullanabilmen için bir kere her şeyden önce kafa ihtiyacım var. O olmadığı için de hep sana mesafeli davranmaya çalışıyorum. Ve de senin bu sürekli her şeyde yenilip ama hep yeniyormuş gibi insanlara yansıtmandan çok sıkıldım. Bunları yapma. Kaybeden olursun.
İyiydi. İyiydi.
Hala karşımda bir gerginliğim var. Gerilme. Sen toksik bir adamsın. Toksikliğini iyi kullan. Tam zamanı. Bel altı da vurabilirsin.
<laughs> Belki de saygılı ve sevgili olduğu içindir. Hı?
Şu nereden o <laughs> soru hazırlamış bir yerden ya.
RP'de
Bu soru hazırlamış.
tırnak pisliğinin arasından bakıyorum.
<laughs> Abi RP'de.
<laughs> Aynen.
RP'de iki karakterini gördüm.
Hı.
Saruhan'la Bora.
Yo.
Biri Türk
Ya da gerçekten çok korktuğu için.
mahalle abisi, biri Türk emzik. Böyle hiç Avrupa'yı biraz daha farklı kültürlere sahip karakterlerin rolünü yapamıyor musun?
Yapmıyorum.
Ya da yapamıyorsun.
Yani hayatımdan ne kaybederim ki yapamazsam? Kendimi böyle mi özellikle hissedeceğim?
Ben soruyorum sadece.
Bir şeyin rolünü yapabilmek bir şeyde iyi olduğun anlamına gelmez. Her zaman özün olacaksın. Sen diğerlerini yapıyorsun, onlara mı özeniyorsun yoksa?
Yok.
Belki de Saruhan gibi bir karakter oynayabilseydin şu an çok daha RP'n konuşuluyor olabilirdi.
Benim dayı diye bir karakterim vardı.
Doğru.
Ya.
Çakma bir karakter.
Evet.
Birebir. Birebirini almışsın.
Sarı Saruhan.
Adı ne?
Biraz
Evet.
ya böyle hiç gerilimi olmayan bir muhabbet olmuş bence. Çünkü birbirlerini seviyorlar. Birbirlerini seven insanlar, yani gerçi erkekler hiç acımasız. <laughs> Hiç acımasız nasıl bir lafsa, çok acımasız. Cinsiyetçilik yaptım, evet.
Eşin ve çocukların mı? Annem babam. Kanka artık eşin çocuğun olmuş ya. Sen zaten